Merhaba değerli arkadaşlar. CSS eğitim videolarımıza devam edelim. Bu dersimizde kutu modelleme konusunu işlemeye çalışacağız. Kutu modellemede en çok kullandığımız kodları ben bir dokümanda sizlere nedir araştırıp bunları bir dokümanda toplamak istedim. İlk kodumuzdan başlayalım. Bazı kodları daha önce kullanmıştık. Örneğin border radius, bu <clears throat> oluşturduğumuz geometrik şekillerin, işte örneğin karenin kenarlarını biraz daha ovalleştirmek için veya daire yapmak için kullanmıştık. Speed, bu da eskitmek için kullandığımız bir efekt aslında. Gray Scala'da gri tonlama yapmak için bunu kullanacağız değerli arkadaşlar. Box Shadow, bu güzel bir özellik. Kutu modellerken, yani kutuları görselleştirirken gölgelendirme yapmaya çalışacağız ve Box Shadow'un 5 tane farklı değerini kullanmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Horizontal Shadow ve Vertical Shadow, bunlar da değerleri yazmak zorundayız değerli arkadaşlar. Yatay ve dikey gölge vermek için bunları kullanacağız. X ve Y koordinatları gibi de düşünebilirsiniz. Blur isteğe bağlıdır ama biz modelleme yaparken blur özelliğini kullanacağız. Örneğin Photoshop'u kullanan arkadaşlar varsa burada blur birçok özelliği bulunmakta. Tabi CSS'te de blur özelliği yer almakta. Bunu da gölgeyi biraz daha bulanık hale getirmek için, hani tam resmi tam anlamıyla nedir? Orijinali göstermeyeceğiz. Biraz daha böyle bulanıklaştıracağız. Resmi biraz daha nedir? Böyle biraz daha hani tanınmayacakmış gibi göstermek değerli arkadaşlar. Buradaki speed de isteğe bağlı. Bu da gölge boyutunda kullanmaya çalışacağız. Color her zaman olduğu gibi burada da gölgenin rengini vermeye çalışacağız. Background, buradaki kodumuzu daha önce kullanmış olabiliriz değerli arkadaşlar. Burada da örneğin bir kutuya arka plan vermek için URL özelliğini kullanacağız background'da. Background repeat, bu da no repeat demesi resmi tekrar etmesini önlemek değerli arkadaşlar. Background size, bu da aslında resmi sığdırmak için bunu kullanmaya çalışacağız ama kullandığımız kutuyla resmin boyutlarına dikkat etmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Background size cover, bu da kutuya resmi tam anlamıyla sığdırmak için kullanacağız ama tabii en çok bunu kullanacağız değerli arkadaşlar. Background size'ı arka plan resim vermede de bunu kullanmıştık değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım.
Şu örneği yapmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Hem 3 boyutlu gibi, yani biraz daha görsel oluşturmaya çalışacağız. Resmi biraz modelleyeceğiz. Önce kutumuzu, daha sonra resim yerleştireceğiz. Daha sonra da bunları biraz gri tonlarda veya eskitme işlemini yapmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Tabii bu resimleri burada birkaç tane daha ekleyebiliriz. Bu videomuzu burada bitirelim. En azından modelleme ile ilgili kullandığımız kodları açıklamış olduk. Bir sonraki videoda da yapmaya çalışacağımız uygulamayı sizlere tanıtmış olduk. Tabii sizler daha önceden birkaç resim hazırlayıp HTML doküman oluşturup CSS ile birbirine aktarıp değerli arkadaşlar. Evet. Bir sonraki dersimize görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.